Micro oyunlar herkese merhaba arkadaşlar. Ee, ben Yavuz. Bugün sizlere e, e, kanalınızı nasıl resim ekleyeceğinizi göstereceğim. İlk önce arkadaşlar Google'ye giriyorsunuz. Şuradan bir tane daha Google açalım. Arkadaşlar Google'ye giriyorsunuz. Buradan YouTube'a yazıyorsunuz. Sonra diğer Google'ye giriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Sonra diğer Google'den Minecraft resimleri Minecraft resimleri yazıyorsunuz. Minecraft YouTube kalan resimleri yazıyorsunuz. Ee, iki bin kırk sekiz ve X on bir elli sekiz şeyi atıyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya geliyor arkadaşlar. iki bin kırk sekiz on bir elli iki diye işte. Arkadaşlar buradan seçiyorsunuz. Benim kapak fotoğrafım bu arkadaşlar. Göstereyim istiyorsanız. Kanalım. Buyurun. Çok biraz büyük oldu ondan. Bir de bu arkadaşlar. Daha video atmadım. Sonra diğeri de arkadaşlar e, mesela indiriyorsunuz. Şunu attım. E, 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 resmi farklı kaydet diyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu buraya indiğinde şöyle bir kaydet, şuraya bir yere, bir yere kaydediyorsunuz. Sonra masa üstüne atıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi masa üstünden sonra buraya sağ tıklayıp e, düzenle diyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Fotoğraf yükle diyorsunuz. Burada çıkıyor zaten. Masaüstü derseniz buradan aşağı diyorsunuz. Böyle çıkıyor arkadaşlar. Sonra basarıp e, geliyor. Gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için sağ olun arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız.